Vapurunu Samsun'a götüreceğiz. Ama bunu götürürken belli işlemler yapacağız. O işlemleri yapıp bakalım Samsun'a nasıl götüreceğiz. İlk işlemimizi söylüyorum. 4 artı 2.
5.
Kaç ediyor? Şimdi gel bakalım. Götür kalemle götür bakalım 6'ya. Sonra bandırma vapurunu da oraya götür bir tane. Evet. Evet. Şimdi 2 artı 1.
3.
Zümra'cığım gel bakalım. Sen götür. 3 nerede? Şunu alayım ben. Evet. Bandırma vapurunu da götür bakalım 3'e.
Bu ne miydi?
Evet. İşlemi çevir okuyorum. 5 artı 3.
7.
5 artı 3. Kaç?
8.
Buğra'cığım gel bakalım. Götür 8'e. Buradan evet. 8 nerede? Evet. Bandırma vapurunu da götürür müsün? Evet. Şimdiki işlemimizi söylüyorum.
2.
2 artı 2.
4.
4 nerede bakalım? Bul 4'ü.
Buldum.
Hadi götür bakalım.
Buradan mı?
Evet. 4'e götür.
Dur.
Evet. Bandırma vapurunu da yapıştır bakalım. Evet. Şimdiki işlemimiz 4 artı 3.
7.
Bandırma vapurunu alalım. 7'ye götür bakalım. Evet. Hayır. Nereye gitti? 7'ye gitti. Evet. Artık nereye geldi bandırma vapuru?
Samsun.
Samsun'a geldi. Peki çocuklar, Atatürk bandırma vapuruna binip Samsun'a neden gitti?
Çünkü savaşmak için.
Savaşmak için. Kimlerle gitti peki biliyor musunuz?
Arkadaşlarla.
Arkadaşlarıyla. Peki neler yaptı orada?
Savaştı.
Hayır, daha savaşmamıştı. Deniz?
Çünkü kötüler bizim ülkemizi almaması için.
Planlar mı yaptı?
Hı.
Harika.
Bizim ülkemizi korudu.
Bizim ülkemizi korudu. Çınar?
Ve bombalar ve silahlar hazırladılar.
Bombalar ve silahlar hazırladılar. Bence onları
Bence hazırladılar.
Ülkemizi kurtardılar.
Evet.
Milletle nasıl savaşabiliriz? Onları da savaşa katmamız gerekiyor diye.
Halkı bilinçlendirmek için, onları da Kurtuluş Savaşı'na hazırlamak için ilk gittiği yer neresiymiş Atatürk'ün?
Samsun.
Samsun'muş.
Samsun.
Ve sizin yardımınızla bizim Bandırma vapuru Samsun'a geldi.